Aynamı kapatma! Telefon da ışılayda çok tehlikeli. Senin en güzel yerin.
Neden bu kadar egoistsin? Vururum ha.
At gibi inatçısın yani.
Ha.
Böyle kaydırıyorum.
Bir ünlüyle beraber olmak istesem bu kim olurdu? Ama ters mi giydim? Bu kapşon yeri değil mi?
Hayır, kapşon değil o.
Daha önce kaç tane sevgilin oldu?
Trick question. Hmm. Arabada bir soru cevap videosu yapalım dedik ama şimdi nasıl gözüküyoruz? <laughs>
Gözüküyoruz, gözüküyoruz. Güzel.
Bilemedim.
Gözüküyoruz.
Aynamı kapatma!
Ya ne yapayım aynayı kapalı? Nereye sokuyorum?
Sıla'yla ilk defa, daha doğrusu ben hani ilk defa uzun yola gidiyorum. Uzun yol dediğim de iki saat <laughs> falan ya, hani öyle.
İki saat değil ya, bir.
Atla deve uzun yolda değil yani. Ama olsun ya, bayağı böyle Tekirdağ'a doğru <laughs> gidiyoruz şu anda.
Okey. Um,
Kahvelerimizi aldık. Pardon, konuşturmadım seni ama.
şimdi soruları ben soruyorum. Cevaplıyorsun. <laughs> Doğal olarak. Sen sormak ister misin?
<laughs> Lütfen doğru düzgün hani <laughs> şey yaparsan.
<laughs> Okey. Kitap yazmak aklına nereden geldi? Ya cevap vermek istemediklerini geç de.
<laughs> Kitap yazmak aklıma nereden? Bir sabah uyandım ve kitap yazmalıyım falan yani. Şaka. Ee, yani arkadaşlar YouTube'da anlattığım hikayeleri zaten hani aklımdaydı bir derleyeyim falan diye. Sağ olsun sevgili Yediveren Yayın Evi de yayınları da bana bir şekilde ulaştı ve dedi ki e, kitap çıkaralım. Dedim ki olabilir. Benim hikayelerim zaten var. Olur mu? Konuştuk ettik vesaire. Böyle bir süreç. Yani onlar bana geldi aslında. Yayın evi gelmeseydi ben kendim çıkartamazdım muhtemelen. Yani zaman yok.
Tamam, okey, anladık peki, tamam.
<laughs> Ya, gelme bozuyorsun beni.
<laughs>
Tankerin arkasındayım. Evet.
Ee, fan inceleme gelecek mi? YouTube'da tanıdığın YouTuber'ları sayar mısın? E, fan inceleme gelecek mi?
Son inceleme şu anda gelmeyecek arkadaşlar. Yani yok, çekeriz ama şu aralar değil yani.
Yani bana da çok soruyorsunuz.
Biraz daha hani zaman geçsin. Gerçekten zamanım yok çünkü.
Benim de zamanım yok. Ben de çok yoğunum. <laughs> Kitaplar, filmler, diziler.
Diziler, filmler, belgeseller.
Ondan sonra YouTube hedefin nedir? Bu arada ben seçiyorum soruları. Sana hepsini okumayayım yani.
Evet. YouTube. Telefon da ışılayda. Çok tehlikeli. <laughs>
Ya ben nefret ederim başkasının telefonuna dokunmayı, bakmayı, şey yapmayı falan ama yani yapacak bir şey yok. Ha,
Yani YouTube hedefim aslında e, yani fiziksel bir hedef koyacak olursak bir milyon aboneye ulaşmak evet hedefim ama aslında hedefim şu, e, kadınlar sadece bence şey yapmamalı, yani güzellik kanalı vesaire açmamalı. Yani farklı yapabilecekleri şeyler de var. Dolayısıyla farklı konseptte bir şey yapabileceğine dair insanları cesaretlendirmek, yani herkes beni izlesin istiyorum. Herkes bizi izlesin istiyorum farklı bir konsepte. Kadın da olsa erkek de olsa aslında en büyük amacım bu. Mesela farklı şeyler de yapılabilir yani bilgi kanalları açılabilir, teknoloji, korku.
yeni bir lanetli bebek alacak mısın?
No.
Okay. İzlediğin Türk dizisi var mı?
Ee...
Ha, yok.
<laughs>
Hayır. Bayağı yaldır yaldır. Bomboş yol yani.
Okey, devam.
Devam ki.
Benim kol şey oldu yani, kangen olacak <laughs> bu video bitince.
Ay bir de şey diyeceğim. Şunu da kapatmamaya çalışıyor ya. Ay. Pardon. <laughs>
<laughs> Yok. Buradaki şeyi kapatmamaya çalışıyorum. Hani kendimi çekmeye çalışıyorum. İnsan gibi çıkayım. Şunu çekmeye çalışıyorum. O da insan <laughs> gibi çıksın.
Abi bir şey diyeceğim. İstemsizce hızlanıyorum devamlı.
Bu da güzelmiş. Bu arada ben şeyleri screenshot almıyorum ya.
Alsan iyi olur yani.
YouTube kanalı açacakları tavsiyelerin soru işareti tavsiyelerini iki bin yirmi çok mu geç?
E, bence hiçbir zaman geç değil arkadaşlar YouTube kanalı açmak için. Ama değişen trendlere, konulara ya da gelişen teknolojiye de ayak uydurmak gerekiyor bence bir noktada. Ben üç sene önce, işte üç buçuk dört sene önce neyse kanalı açtığımda çok daha farklıydı. Yani insanların ilgisi daha farklıydı. Şu anda mesela daha farklı. Yani eskiden mesela şöyle söyleyeyim. Eskiden makyaj yapan herkes şu anda vlog'a döndü. Bence hiçbir zaman için geç değil. Aslında bununla ilgili ayrı bir video yapmak istiyorum. Çünkü bu tarz konularla ilgili sorular geliyor. Beni bu kanalda ilk defa izleyenler, aslında bu benim ana kanalım değil. <laughs> Benim yedi yüz elli binlik falan bir başka kanalım var. Dolayısıyla değişen trendlere ayak uydurduğunuz sürece e, ve YouTube'a, tabii ki o sizin aslında bir anlamda işvereniniz oluyor. Ona ayak uydurduğunuz sürece herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Tamam yeter hadi. <laughs>
<laughs> Ya, ya beni niye bozuyorsun?
Bık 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 konuşuyor sürekli. <laughs>
Abi konuşuyorum, çenem düştü. Zaten, zaten konuşmayı severim ben.
Şimdi herkesin sorduğu soru, Işılay ablayla aranızda kaç yaş var?
Yatarım.
Cevap vermiyorsun değil mi?
Hayır.
Aynı kişi iki soru sormuş.
Sorabilirsin, sıkıntı yok.
Nasıl daha İngilizce öğrenebiliriz? Bir de Işılay başka bir ülkeye gidince ne hissettin?
Nasıl daha iyi İngilizce öğrenebiliriz?
Nasıl daha İngilizce öğrenebiliriz?
Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, İngilizceyi en iyi öğrenebileceğiniz yer yurt dışına gitmektir tabii ki. Ama şu anda işte Covid, salgın, artan dolar ve euro <laughs> kurlarını da hesaba katacak olursak evet şu an için gerçekten zor.
Çok kötü ya.
Onun haricinde yani önerebileceğim en iyi şey bence e, duyarak ve görerek bunu yapmak. O da şöyle oluyor. Mesela film izlemeyi seviyorsanız bence çok etkili bir yöntem. Ya da devamlı film izliyorsanız ya da oyun oynuyorsanız bunları İngilizce oynayın.
Kitap, kitap.
Kitap okuyabiliyorsanız İngilizce okumaya çalışın. Yani gerçekten basit İngilizcesi olan romanlar var. Yani çocuk kitaplarından bahsetmiyorum. Şu anda yapabileceklerimiz bunlar yani. Yurt dışına gidebiliyorsanız tabii ki ileri dönemde mutlaka bunu değerlendirin. Orası ayrı. Ya şu tanker bir beni geçiyor, bir o ben onu geçiyorum. Ya gitsene seksen de!
Harbiden yalnız gerçekten de koskoca tanker. Ay şu anda ben kör olacağım, o yüzden kusura bakmayın, güneş gözlüğüyle devam ediyorum videonun geri kalanında.
Senin en güzel yerin. Hey, e, <laughs> yakında.
İkinci kitap ne zaman gelecek?
Ya şunu birazcık görelim. Nasıl gidiyor, nasıl şey oluyor, devam ediyor. E, ikinci ve üçüncü kitapta gelecek arkadaşlar.
Üçte mi gelecek?
Evet.
Aa!
Gerçekten mi ya? Bak şimdi şu, ama bak koca otobanın ortasında. elli ile gidiyorsun. Yani sebep ne?
Sağdan sola. Neden bu kadar egoistsin?
Egoist mi? Mesela ne anlamda egoist?
<laughs> Soruya bak, ne, neden bu kadar egoistsin?
Asla egoist değilim ya. Öyle bir şey diyeceğim. Bunu ama bana söyleyen çok kişi oluyor. Şu konuya bir açıklık getirmek <laughs> istiyorum. Egoist değilim ben arkadaşlar.
Egoist, ego, egoist böyle bencil mi oluyordu?
Çekingen bir insanım ben. Aşırı çekingenim yani.
Egoist tam olarak ne oluyordu?
Aç oku yani.
Kendini çok seven.
T D K mıyım ben? Öyle olduğumu düşünmüyorum.
Evet.
Öyle gözüküyor olabilirim ama. Neyse bunun, madem bu soruyu sordun açılımını da yap yani. Egoistlikten kastın ne diyorlar ha.
Değil mi? <laughs> Telefon numaranı ver demiş birisi. <laughs>
Yaz kızım. <laughs>
Volkan abiyle nasıl tanıştınız?
Volkan'la lisede zaten karşılıklı sınıflardaymışız ama tanımıyorduk birbirimizi.
Volkan.
Daha doğrusu
Birazcık şöyle tutabilir miyim? Dur, sen konuşmaya devam et.
daha doğrusu o beni tanıyordu, ben onu tanımıyordum. Sonra ben Türkiye'ye dönünce festivale gitmeye karar verdik. Festivale gittik beraber, öyle tanıştık. Bir süre sonra da bir ilişkiye başladık işte yani sekiz on ay sonra falan.
Ben çok heyecanlanmıştım ya ablamla Volkan'ı böyle samimi fotoğraflarını görünce falan. Hatırlıyorsun değil mi nasıl baskı yapıyordum? <laughs> Hikayeleri anlatırken korkuyor musun? Bak bana da bu soruyu çok soruyorlar.
Korkuyorum bazen, evet.
Senin için soruyorlar.
Bir şey diyeceğim. Aslında anlatırken değil ama e, editlerken, düzenlerken korkuyorum. Şu anda bu yoldan biz şu anda başka bir yere gideceğiz Işılay. Kapat bence bir.
Soru cevabımıza devam edelim. Arabada devam edemedik çünkü bayağı böyle karmaşık kurmaşık yerlerden geçtik falan. Haritaya bakıyordum. Ablam zaten araba kullanıyordu. Bir de zaten kolum kangren olmak üzereydi. <laughs> Çok yakınıma gelmesen diyorum.
E şöyle koysana beraber bakalım.
Beraber mi bakalım?
Ha.
Çok da kenara koymak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Çok yakınlaştık ama şöyle. Şöyle oturacağız.
E şuraya mı koysak? Ama ses kötü şey olur.
<laughs> Yok.
Biraz şöyle kay kaldırsın. Yok açma lambayı, iyi böyle güneşi. Yok açma açma. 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 <laughs> Abi niye, niye böyle yamuk koydun ya?
Sen.
Öğrenebilir miyim bunu? Düzgün koy.
Ya nasıl? Vururum ha.
Tamam bence iyi böyle kocaman kocaman kafandan kocaman çıkıyor. Fan inceleme.
Ay kaşınıyorum.
O kadar çok soru gelmiş ki böyle kaydırıyorum.
Ay sen kendi kendine yap soru cevabını. Ben burada oturmak zorunda mıyım?
Evet.
<laughs> Gıcık olduğun bir arkadaşına kitabınla hava atmak istedin mi?
Hayır asla istemem. Hiç sevmem öyle şeyleri.
Aa, ben isterdim.
Ha, kime gıcık olduğum bir arkadaşım yok ki. Hayatımda bir insan ya varsa vardır yoksa yoktur reis, bu kadar.
Vay be. Gece <clears throat> e, hiç gece uyurken garip sesler duydun mu?
<laughs> No. <laughs> Duymadım.
Sure.
Ha çok küçükken duymuştum evet.
Siyah noktalar veya sivilceler için önerdiğin bir şey var mı?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok yani.
Bir ünlüyle beraber olmak istesem bu kim olurdu?
Seriously. Yes. Kristen Stewart.
Tuvalet.
Kim olduğuna bakarsın.
Tuvaletteki kadın değil mi?
Evet.
Böyle ıı, suratlı.
<laughs>
<laughs> Abi kara falan da yani. Kara. Kara. O kadın zaten şeyleri...
Ya beğeniyorum, sana ne ya? Bu neden devamlı otofokus yapıyor abi? Aa dokunmatik ekran mı?
Hı, yani suratları tanımlıyor.
Oha. Böyle ekran gören masum köylü.
Sende kalsın da.
<laughs> Ben.
En benzer ve en farklı özellikleriniz derken benle seni mi?
Işılay'la mı benim? Her şeyimiz çok farklı. Yani inanılmaz derecede farklı yani.
Çok farklı. Çok ciddi anlamda ya. Ben mesela hiç tanıdığım hiçbiriyle bu kadar farklı değilimdir.
Eh.
Peki benzer özelliklerimiz var mı?
Aa, yok.
Ben ters mi giydim? Bu kapşon yeri değil mi?
Hayır, kapşon değil o.
Kitap çıkarması karar bunu sordum.
One thousand years later. <laughs>
Abla boylarınız kaç?
altmış dört benim.
Yok artık yetmiş beş. Ulan benim elli sekiz, senin nasıl altmış dört olabilir?
O ben senden uzunum, kalkalım mı?
Abi
Senden dört parmak uzunum en az yani.
ya saçmalama be.
Ya sen saçmalama istersen.
Ya bırak. Bırak.
Ya sen bırak ya.
Oğlum bir elli boyum var. Bir yok bir yetmiş, altmış beş diyor ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bir elli sekiz ile altmış dört arasında çok az far- fark var. Farkında mısın?
Şu kadar var.
beş santim o kadar mı yapıyor abi?
altı, altmış sekiz.
altı santim. altı santim bu kadar mı gerçekten?
Evet.
İşte saçmalama, on dört santim bu. Yarısı kadar, şu kadar falan yani. Yok, o dört parmak dedim işte, dört parmak fark. İnanılmaz ya.
Aklıma şey geldi.
Tamam abi hadi ya.
Ay abla evli mi diye soruyorlar.
Evet, onu da kaybettik maalesef.
<laughs>
<laughs> Hiç arkandan bıçaklandın mı? Mecazi anlamda mı?
Ha.
Tabii ki. Of course. <laughs> YouTube'u para amaçlı mı yoksa eğlence amaçlı mı kullanıyorsun? Şu anda ikisi için de. İlk kanalı açtığımda... <laughs> Ne, bana mı güldün?
Yok.
İlk kanalı açtığımda arkadaşlar bir sene reklamlarını aktive etmedim. yetmiş bin aboneye.
Harbiden ya. Gerçekten çok çok komikti.
Mal gibi aynen. yetmiş bin aboneye gelene kadar reklamları kapalı. Ya kanalın reklamları kapalıydı. Aktive etmedim. Birazcık salaklık etmiş olabilirim o noktada. Ama şu anda sevdiğim işi yaparak para kazanıyorum. Yani atla da bir şey kazanmıyoruz ama yine de.
Bu tür paranormal şeylere merak sal, sardığından beri başını açıklayamadığın bir şey geldi mi?
Ben hep meraklıydım. Son zamanlarda gelmedi ama. Buluşma düzenleyin. İlk Diyarbakır'a gelin. Keşke gelebilsem.
Ben çok istiyorum oralara gitmek ya.
Ben de istiyorum.
Şöyle çok güzel bir İstanbul, İstanbul diyorum ya.
İstanbul diyorum. Türkiye.
Türkiye turu yapmak istiyorum. Gerçekten özellikle böyle doğu taraflarına falan gitmek çok istiyorum ama
Anne tarafı, baba tarafı. Baba tarafı Mersinli bizim. Anne tarafı da Bulgar, Yugoslav göçmenleri onlar.
Bulgar, Roman, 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 Romanyalı.
Roman? Hayır. Yugoslavya. Şey, başka kardeşimiz var. Bildiğim kadarıyla yok. <laughs> Kitap fuarlarında imza için düzenleme yapar mısın? Aa, kitap fuarları iptal oldu arkadaşlar bu seneki kitap fuarları. Yani şimdilik öyle olduğu söyleniyor. Kitap fuarı olursa mutlaka olacak. Bir videoda korku evine git. İstiyorum buna. Korku evine gitmek.
Çocuk istiyor musun? Eğer istiyorsan lanetli bebeklerinle aynı odaya koyar mısın?
<laughs> Koyarım, evet.
<laughs> Süper yaratıcı bir soru olmuş.
<laughs> Çocuk da istiyorum.
Koyar mısın?
Evet.
Böyle şeyler, cinler, periler falan böyle çocukların özellikle bebeklerin etrafında olurlarmış hep.
Olsunlar, bir şey olmaz. <laughs> Dünyaya tekrar gelsen kız mı olmak isterdin, erkek mi?
Bilmiyorum ya.
Çok felsefik bir soru bu.
Evet, yani bir de erkek olarak tatmak isterdim bu hayatı herhalde.
Daha önce kaç tane sevgilin oldu?
Trick question. Hmm. A lot. <laughs>
<laughs> Isabel ne zaman evlenecek? Oo, evlendim ben, evlendim.
Evlendi Isabel. Oo, hiç takip etmiyorsunuz ya.
Oo, evlendim, İsviçre'lere taşındım bile. Bono gel. Ay ben adamı düşecek. Adam diyorum, babamı düşürecek.
Bono. Şu anda babam bize mangal yapıyor arkadaşlar. <laughs>
Aşçımız, aşçımız hızlı çalışıyor.
Evet.
Hızlı çalışıyor. Ocak başladı.
Ne soruyordu? Kitapları nereden temin edebiliriz? Her yerden temin edebilirsiniz. Ya tamam tamam. Te tamam. Okey.
Onu daha yeni aldım.
Okey. Online olarak D N R, İdefix, B K M Kitap, Kitap Yurdu, Kitap Sepeti, her türlü, yani hemen hemen hepsinde online satış yapan kitapçılarda mevcut kitaplar. Arkadaşlar orada ara ara imzalı kitapları satışa koyuyoruz. Bir yüz elli tane koyduk. Zaten akşamına tükendi. Şu anda, yani videoyu çekerken şu anda beş yüz tane koyduk satışa. Onlar da ben bu videoyu...
Ay, toplam altı yüz elli tane kitap mı imzaladın?
Evet, inanılmaz yani.
What?
Ben bu videoyu yayınlayana kadar muhtemelen onlar tükenir diye düşünüyorum. Yakın zamanda, yani beni normal kendi kanalımdan ve Instagram'dan takip ederseniz kitaplarla ilgili detayları paylaşıyorum.
Sıkıldım ben burada ya. Çok kendimi çok gereksiz hissediyorum şu an.
Tamam, okey. <laughs> Sen gider misin falan.
Ee, daha daha.
Yıllardır, belki de aylardır, sana aylardır, belki de yıllardır kimseye sormadı o mükemmel, mükemmel, müke, mük, mükemmel soruyu soruyorum. Ne haber? Çok iyiyim, sen? Biraz da sen mi seçsen soruları? O kadar çok soru var ki.
Hadi biraz da ben seçeyim.
Tam kendine çevirmeden de seçebilirsin bence.
Yani evet.
Yani bu açıdan
Bu büyülü bebek falan işlerini bırakmayı düşünüyor musun? Neden? Bence bırakma, çok çok iyisin. Düş, düşün.
düşünmüyorum.
<laughs> Bırakmıyor ki zaten.
<laughs> Zaten. Işılay ablaya neden Isabel diyorsunuz? İsmi Isabel çünkü. Isabel Işılay ismi. Gerçek ismi yani.
Önerebileceğin güzel korku kitapları var mı?
Var. Işıl Işık diye bir yazarın Paranormal Hikayeler diye bir kitabı çıkmış. Yeni, çok iyi, onu tavsiye ederim.
YouTube'da emeğinin karşılığını aldığını düşünüyor musun?
Bazen düşünüyorum, bazen düşünmüyorum. Mesela şöyle oluyor. Bir video için inanılmaz uğraşıyorum bazen arkadaşlar. Çeviri yapıyorum. İşte İngilizce, bazen Japonca kaynakları bile çeviri. Hatta bir kere İtalyan bir arkadaşım vardı. İtalyan bir hikayeyi anlatıyordum. Ona mesela çeviri yolladım, yaptı falan. Bazen günlerce ya da haftalarca uğraşıyorum ve hiç izlenmiyor. Ama bu bence bütün YouTuber'ların kanayan bir yarası. Böyle saçma sapan, saçma sapan demeyeyim ama hiç emek gerektirmeyen, işte atıyorum basit böyle animasyon açıp izliyorum ya da bir şeye bir tepki videosu çekiyorum.
Evet. Daha basit videolar. Evet.
Onlar mesela <laughs> üç katı falan izleniyor yani.
Ya o da niye biliyor musun? Bence o da tamamen YouTube'la alakalı bir şey. YouTube'un algoritmasıyla, YouTube'un bırtıyla, zırtıyla falan alakalı bir şey.
Aynen. YouTube'un algoritması alakası bir şey. Aynen.
Küçükken büyüyünce ne olmak isterdin?
Astronot olmak isterdim. Bir de simge bilimci olmak isterdim.
Dansöz.
Gel oğlum buraya gel.
Gel.
Dansöz hatırlamıyor musun dansözü?
Dansöz çok küçüktüm abi. <laughs> Dansöz olmak istiyorum.
Tamam hadi.
Neden görüldü atıyorsun? Görüldü atmıyorum ya. Maslak bin dört yüz elli üçte mi oturuyorsun? Hayır. Ama oraya yakın bir yerde çalışıyorum. En sevdiğiniz yemekler hangileri veya sevdiğin yemek kültürü? En sevdiğim yemek, yani her yemeği <laughs> severim ben. Yani makarna çok seviyorum. En sevdiğim yemek makarna ama şu anda glutensiz beslenmeye geçmeyi evet düşünüyorum.
Ama glutensiz beslenmeye başlayacağız. Evet.
En sevdiğin yemek kültürüne gelecek olursak Asya tarafını çok seviyorum ben. Yani Kore, İtalyan hayır.
İtalyan değil mi?
Yani benim ta- şeyim Japon veya Kore'dir çok net.
Aa, İtalyan mutfağı sevmeyen bir...
Sevmiyorum demiyorum. Ama hani mesela Kore, Kore barbeküsünü, gerçi et yemeyi bırakıyorum ama.
Ya kaç kaç kaç. Sen gel gelsene orada ne böyle bir tane çok güzel Japon restoranı var ya, bayılırsın ölürsün, böyle şey yapıyorlar.
<laughs> Tamam.
Ne deniyor onun ismini unuttum.
Anladım.
Böyle shrimp'inde.
YouTube dışın tam soruya YouTube <laughs> YouTube dışındaki mesleğin ve mesleğinden memnun musun? Mesleğin ne? YouTube dışındaki mesleğim bir şirkette satış müdürü olarak çalışıyorum arkadaşlar. Uzun seneler, dokuz senedir falan düşmez çalışıyorum.
Rüzgar esiyor.
<laughs> Mesleğimden memnunum. Yorucu ama fena değil.
Korktuğun zaman korkunu anında nasıl yeniyorsun?
Işık açarım ben.
Evet ya, şey ışık.
Işık açarım. <laughs>
Soyadı gibi ışık ışık.
En sevdiğiniz renk.
T.
Bence bunu sormayın. Şu anda beyaz giymiş olabilirim ama siyah. En sevdiğim renk.
Siyah.
Bono'nun cinsi yok arkadaşlar. Bono'yu sokakta bulduk. Sokak köpeği.
Işılay'ın bir özelliğini değiştirmek istesen hangisi olurdu?
İnatçılığını değiştirmek isterdim abi.
Ben inatçı.
Abi bir şey değil mi? Annem de öyle mesela, sabit fikir ve inatçı. Mesela asla değiştiremezsin. Çok zor yani. Çok çok zor.
Ben nerede inatçılığım var ki?
At gibi inatçısın yani.
Ben... Evet arkadaşlar, <laughs> bu videomuzu burada bitiriyoruz. E, acıktım artık ya.
Ben de acıktım reis.
Ocakbaşı yapacağız. Hadi kapatalım artık.
Tamam. Bay bay. Hoşçakalın.
Abi videoyu kapatış şekline baksana.
Böyle lap diye kapattım. <laughs> Tamam hadi kapattım, acıktım, kapat. Nereden kapanıyor bu?
Şuradan. Şur şuradan.